يشاء.
Evet. Alkışlayalım. Altay kardeşimiz Kur'an'a geçtiği için kendisine önce kitabımız Kur'an'ı inşallah hediye ediyoruz. Kardeşimiz inşallah bu kitabı layıkıyla okuyabilmeyi, anlayabilmeyi, yaşayabilmeyi nasip eylesin.
يا ربي يا رحمن.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Altay kardeşimiz bizim misafirimiz değil mi? Kardeşimiz Kur'an'a geçti. Hayat kitabımız olan Kur'an-ı Mübin'i inşallah bu vesileyle okumaya başladı. Rabbim inşallah kardeşimize Kur'an'ı layıkıyla okuyabilmeyi, anlayabilmeyi ve okuyup anladığı Kur'an'ı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Kardeşimiz 3-4 haftalık süreçte elhamdülillah güzel bir uyum sağladı. Başarılı bir çizgisi vardı. İnşallah başarının karşılığını göstermiş olduğu emeğin karşılığını inşallah aldı. Bizler de böyle bir sürpriz yapalım diye düşündük kardeşimize. İnşallah Rabbim kardeşimizi Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın. Ya Allah Bismillah diyerek inşallah. Hadi bakalım. Ya Allah Bismillah. Uzat elleri şöyle.
Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber.
Evet, camiye koşuyorum. Kur'an okuyorum inşallah. Evet. Maşallah.
أكرمني بالغفران شكرا يا رب.
Altay kardeşimiz için düşüncelerini alalım.
Altay çok mübarek bir adam. Allah razı olsun, çok iyi bir arkadaş.
Bu kadar. Evet Hamza.
Altay hocam kötü günde hocam ya hep yardım eder, yardım et hocam.
Evet.
Çok iyi bir insan.
Çok iyi bir insan. Evet.
Altay temiz kalpli, iyi bir insan.
Temiz kalpli iyi bir insan.
Hayattaki iyi insanlardan. Dürüst, saygılı, çok iyi. Dürüst ve iyi bir arkadaş.
Evet tamam. Dürüst ve iyi bir arkadaş.
İyi, saygılı, dürüst bir arkadaş.
Evet Muhammed.
İyi kalpli ve zararı yok.
İyi kalpli ve zararı yok.
Dürüst, iyi kalpli, temiz.
Temiz kalpli bir arkadaşımız. Evet. Urkan.
Dürüst ve çalışkan arkadaş. Hoşgörülü ve iyimser bir arkadaş.
Evet. Temiz kalpli güzel bir.
İyi birisi, yardımsever.
Evet. Bu kadar. Temiz kalpli iyi bir insan.
Altay abi çok iyi kalpli.
Evet.
İyi ki buraya gelmiş.
İyi ki buraya gelmiş.
Hocam Altay iyi ki bu Kur'an kursuna katılmış.
Hı hı.
Çok dürüst, çok saygılı büyüklerine, küçükleri seven bir mübarek.
Mübarek. Evet.
Altay en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Çok dürüst, sevgili, saygılı.
Evet. Şafak. Altay abin için ne söylersin?
Altay çok iyi bir insan.
Evet.
Çok dürüst.
Çok dürüst. Altay abin en çok Altay'la beraber sensin. Senin düşüncelerini alalım.
Altay'ımdan Allah razı olsun. Bu yana kadar benimle beraberdi.
Hı. Hı.
Böyle beraber arkadaşlık ettiği için ondan Allah razı olsun.
Evet. Tamam. Evet. Altay'cığım neredesin? Şimdi senin fikirlerini alalım inşallah.
Arkadaşlarımdan ve hocamdan Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Alkışlayalım mı?